Fare hareket etmedi bir an. Kim ateş ediyor bana ya? Süre yok değil mi bu oyun görevde? Yok. Bu da tamam. Canı almaya zaten alamayız bile. Of. İşte bu kötü oldu diyecektim. Tamam. Şunu da bir ağırlığa alalım. Ben de diyorum buraya nasıl çıkılıyor diye. İki sefer bu dondurma fabrikasının arkasına geldiydim. Merakımdan. Nereden ateş ediyorsun? Lan ben oradan geçtim ama <laughs> aradan görememişim. Malı alıp havaalanındaki helikopter pistine götür. Hadi be, ben burada böyle bir ilginç bir boss'la kapışacağız diye düşündüm. Allah! İşte bu. Bak. Ya o kadar öyle meydandaydı ki. Ya ben nasıl bu kadar kontrolsüz olabildim?